İyotu e, yediğimiz sebzelerden, meyvelerden e, yani gıdalar yoluyla alıyoruz. Ancak tarım, modern tarım nedeniyle bu gıdalar, e, özellikle sebzeler, meyveler e, yeterince iyot içeremeyebiliyor. Zaten topraklarımız iyot fakiri topraklar. E, bir de modern tarımda kullanılan bazı kimyasal maddeler, pestisitler gibi e, faktörler de devreye girince aldığımız iyot miktarı sebzelerden, meyvelerden, gıdalardan oldukça düşüyor. Bir de aynı zamanda ısı gibi faktörler devreye giriyor. Özellikle sütlerde, peynirlerde daha yoğun olması e, beklenen iyot, pastörizasyon e, işlemi sonucunda iyot miktarının azaldığını biliyoruz. E, O nedenle gıdalardan iyotu almak her zaman yeterli olmayabiliyor. Eğer böyle bir durum varsa kişinin kişide gerekli tetkikler de yapılabilir bunun için. İyot miktarı ölçülebilir kişide ve kişide iyot eksikliği varsa ya bir solüsyon olarak ya da bir e, tablet olarak iyotu dışarıdan ilaç şeklinde almak mümkün olabilmektedir.